Bilindiği gibi.
Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Alim Işık yaptığı yazılı açıklamada Simav'da yayınlanan bir gazetenin iki Mayıs iki bin on iki Çarşamba günü yayınlanan baskısında AK Parti Milletvekili Doktor Soner Aksoy, Simav'ın sorunları takip edilmiyor başlığıyla yayınlanan Simav AK Parti ilçe yönetimiyle yaptığı toplantıdaki açıklamaların yer aldığı haberde adı geçen milletvekilinin büyük bir depremle belediyeyi alalım, Simav Belediye Başkanlığı'nı mutlaka ele geçirmek lazım. Ne olacaksa olsun, isterse o adam gelsin, bize katılsın. Olmuyorsa başka bir arkadaşı getirin ama mutlaka belediye AK Partili olsun. Bu nasıl iki kere iki dört ediyorsa öyle olmalı. Bu olmazsa sonra bu camiler neden olmuyor diye sorarsınız. Bunun açıklaması dereyi geçerken suda boğulmaktır. Bu o anlama gelir. Gönderdiğiniz dosyalara bakmıyorum şeklindeki açıklamaları Simav halkında büyük tepkilere yol açmıştır dedi. Adı geçen milletvekilini ve anılan kişinin bu açıklamalarda bulunduğu ortamda sesini çıkaramayan AK Parti ilçe yöneticilerini, Simavlı hemşerilerimin demokratik tercihlerine hakaret eden, camiler üzerinden yapılan siyasetle inançlı insanlarımızın inançlarını sömürerek siyasi ranta devşirme peşinde olan bu köhnemiş zihniyet sahiplerinin açıklamalarına karşı derhal Simav halkından özür dilemeye çağırıyorum diyen Alim Işık, hükümetin bir yıldır depremle boğuşan Simavlı hemşerilerimin feryatlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında defalarca gündeme getirmemize ve göreve davet etmemize rağmen bu çağrılarımıza kayıtsız kalmasının sebebi yukarıdaki açıklamalarla ortaya çıkmıştır. Ne yazık ki adı geçen milletvekili bir türlü kendisinin Kütahya ilinin milletvekili olduğunun farkında olamamış, yaptığı bu talihsiz açıklamalarla da ilimizde yaşanan depremlerden zarar gören vatandaşlarımızın sorunlarının çözümüne kulak tıkadığını itiraf etmiştir. Kendisine Kütahyalı hemşerilerimin gölge etme başka ihsan istemem sözüyle cevap verdiğini ve yaşına uygun olmayan bu tür demeçlerle ilimizde hiçbir katkısının olamayacağını hatırlatırım. Siyasi partilerimiz başta olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşlarını ve Simavlı hemşerilerimi bu şımarık, densiz ve hadsiz açıklamalara karşı tepki göstermeye çağırır, bir kez daha yaşanan depremler nedeniyle tüm hemşerilerime geçmiş olsun dileklerimi sunarım açıklamasında bulundu.